Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Oyun videosu. Hemen başlayalım. Şurada. Bu arada biraz saçma bir oyun. Ama böyle bir oyun olacak. Evet arkadaşlar, hangisi seçelim? Ben şunu seçeceğim. Bu kız çok güzel. Biraz böyle görünüyor arkadaşlar ama olacak artık. Şimdi arkadaşlar ben şu saçı çok beğeniyorum. Sonradan şapka. O şapkadan seçmeyeceğim ama şu mezuniyet çok güzel olur. Sonradan arkadaşlar böyle sizin görmeniz gibi istiyorum ama olmuyor. Küçük kenara koysak bence iyi. Oldu. Biraz arkadaşlar böyle görünebiliyor. Sonradan bu elbise çok yakışır arkadaşlar. Sonra ayakkabı. Topuklu ayakkabı falan. Evet arkadaşlar bu çok güzel ve gözlük arkadaşlar. Mezuniyet gözlüğü galiba çok güzel. Kırmızı mı? Kırmızı hiç yakışmadı şu an. Bu da çok yakıştı. Bu da çok güzel olur bence. Arkadaşlar bir de şunu şöyle koysak bence çok güzel olur. Şöyle yapsak, fotoğraf çeksek tamamen kaydedebiliriz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar kısa bir video oldu. Sadece bir karakter yaptım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.